Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nden saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. iki artı bir asansörlü, tam köşe başı bir daire tanıtımı olacak size. Balkonundan da deniz manzarasını seyredebileceğiniz tam seksen sekiz metre net kullanım alanı olan bu dairemizin merdivenlerinden içeri girip daire, asansörümüzden dairemize çıkacağız dostlar. Düz giriş ve basamak olaraktan dairemizin girişi. Önünde yeşil selvi çam ağaçlarından böyle etrafı çevrilmiş. Bu dairemiz aynı zamanda depo sorunu olmayan deposunda var. Mükemmel işçilik, kalite, tasarım her şeyinden. Yani ben buyum diyor. Asansörümüz. Asansörümüzden indik. Şimdi çok kaliteli bir, güzel bir işçilik. Malzemeler zaten söylemeye gerek yok. Dairemizin içine girelim. Hep beraber şu dairemizi şöyle bir tanıyalım dostlar. Dairemizin sol tarafında bir yatak odası. Altyapı sorunu hiç olmayan, kalorifer petek yerleri, efendime söyleyeyim, ısı yalıtımı, ses yalıtımı her şeyinden mükemmel. Kaliteye söylemeye gerek yok. Harika. Renkler mükemmel, benim çok hoşuma gitti. Çok güzel. Böyle gri renginde, kılçılı gri böyle. Duşakabinimizin olduğu çift başlı duşumuz. Efendim tek tek saymaya gerek yok. Görüyorsunuz. Dostlarım gerçekten de mükemmel. Geniş, ferah bir daire. Yatak odasından da aynı zamanda deniz de görüyor. Ben çok uzatmak istemiyorum. Geldiğinizde çok rahat görürsünüz. L şeklinde bir mutfağımız var burada. Salon mutfak bir yerde. Gerçekten de çok güzel. Yerler laminat. Spotlarımız, ledlerimiz. Bakın şöyle bir etrafı da çizilmez lake dolap kapaklarımız, dolaplarımız. Yine aynı şekilde mutfak tezgahımız, evyemiz, çamaşır makine yeri ve bulaşık makine yerlerimiz. Evet dostlarım, güzel bir daire. Fiyatı da bir milyon sekiz yüz elli, net seksen sekiz metrekare, köşe başı, asansörlü, bütün altyapısı, kalitesi söyleme hiç gerek yok, mükemmel. Tam bir köşe. Buradan da her yeri izleyebileceğiniz, balkonuna oturup da yılların yorgunluğunu dindirebileceğiniz Benim sağlık problemim var. Nefes almakta zorlanıyorum. Sakin bir yerde yaşamak istiyorum. Güzel bir yerde yaşamak istiyorum. Sesten, gürültüden uzak, doğa içinde nefes alabileceğim bir daire almak istiyorum diyorsanız dostlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeki bu asansörlü daire kaçmaz. Güzel bir daire tanıtmaya çalıştım sizlere dostlar. Gerçekten de çok güzel. Ben illa şu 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 demiyorum. Gelip göreceksiniz.